Kartalların kanatlarından geç. Ruhu olan taşlara dokun. Bir dadaş türküsü dolansın diline. Selçuklu tarihi büyülesin seni. Sinan'ın mükemmel hesabıyla yankılansın sesin. Sonrası iyilik, güzellik. Sonrasına Erzurum derler üstadım. Kanuni Sultan Süleyman'ın komutanı Erzurum'un Beylerbeyi Lala Mustafa Paşa'ya uzanıyor öykümüz. Osmanlı'nın ve Mimar Sinan'ın Erzurum'daki ilk eserinde dil lal, gönül şad, vakit huzurdan dem alıyor. Besmele ile başlayan bir hayatı geçip gidiyoruz fani dünyada. İnsan etten kemikten ibaret değil sadece. Ruhu, bilinmeyeni, gönlü var. Hangisi eksilse nefes bitiyor. Ruhun olmadığı yerde bedenin de zerresi olmuyor üstadım. Unutmak diyorlar. Her şeyi unutmak. Oysa neresinden baksak tutarlılığı yok fiilin. Hadi mekanı unuttun, olayı unuttun, özneyi unuttun. Yüzyıllardır gözünün içine bakan Sinan'ı, Lala Paşa'yı, Kanuni'yi nasıl unutacaksın? Rahmet ikliminde geçirilmişse bir ömür, insan kendini unutmuyor. Öyle değil mi üstadım?
Camimiz e, bin beş yüz altmış üç yılında e, dönemin Erzurum Beylerbeyi e, Lala Mustafa Paşa tarafından yaptırılmış. Allah rahmet eylesin. E, camide yani en başından en sonuna kadar emeği olan bütün herkesten Rabbim razı olsun. E, Lala Mustafa Paşa tabii e, dönemin aslında Kıbrıs Fatihi, e, çok önemli bir şahsiyet, sadrazamlık yapmış. E, bin beş yüz altmış üç yılın, altmış iki yılında aslında başlanmış. E, Dönemin, e, yani kendi döneminde gittiği yerlerde çok büyük eserler bırakmış. Mimari olarak camimizin yani yapılışındaki mimari rivayetlere göre Mimar Sinan, yine bir başka rivayete göre talebeleri tarafından, ama her iki durumda da Mimar Sinan'ın e, eli içerisinde olan bir yapıdan bahsediyoruz. E, camimizde ibadet ederken huzurlu bir şekilde, huşulu bir şekilde ibadetlerimizi yapıyoruz. E, çünkü yaklaşık bir yetmiş beş metre kalınlığında duvarlarımız var. E, camimizin iki tarafı da cadde ve gürültülü olmasına rağmen ama biz içeride namaz kılarken, ibadet ederken elhamdülillah bu gürültüyü hissetmeden e, namazda ibadetlerimizi yaparken konsantrasyonumuz bozulmadan burada ibadetlerimizi yerine getiriyoruz. Cami inşa edilirken mihrabın ortasına şöyle bir Osmanlıca yazı yazılmış. O da şu, işte bunu bir secdegah eyledim ilahi sen kabul eyle, el bağlasın dursun gelen giden bu divana diye e, bir temenni, dua şeklinde Cenab-ı Hak'ta da bir niyaz şeklinde Cenab-ı Hakk'a bir niyaz ederek e, bir final yapmış herhalde, öyle diyelim.
Modern dünya öylece her şeyi unutanlara çare olamıyor. Adını, evladını, hislerini unutuyor hani insan. Biz öyle diyoruz da, içinde konuşan ses kendini sürekli hatırlatıyor mu acaba insana? Sen Mehmetoğlu Mehmet'sin. Anadolu'da kavrulmuş, Balkanlarda koşturmuşsun. Peygamber ocağında pişip yuva kurmuş, yavruyken yavrularınla buluşmuşsun diye bizi bize hatırlatıyor mudur üstadım? Gözlerinde kalır izi derler. Şu gelip geçen insanlara bak. Gözlerinde tarihi ateş, gözlerinde ilk günkü iman var. İnsan hiçbir zaman unutamaz üstadım.
Camiye girerken dış cemaat mahallinde sağ tarafında e, birinci mihrabın ya iki mihrabın arasında bir ferman var. Bu da şu, bu ferman e, bin yedi yüz altmış birli yıllar e, dönemin e, padişahı dördüncü Murat. E, bir şekilde hani Erzurum malum soğuk memleket. E, o zaman kışlar daha ağır geçiyor. Dolayısıyla insanlar Geçim sıkıntısı çekiyorlar. E, tabii devlete de bir şekilde vergi vermekle mükellef oldukları için onlar da e, zorlanıyorlar. Hani belki biraz araya küçük bir espri olsun. Evliya Çelebi de bu konuda, bu e, durumdan bahsetmiş. Evliya Çelebi Erzurum'u ziyaret ederken işte şöyle demiş. Demiş ki e, on bir ay yirmi dokuz gün kaldım, yazı görmedim. Benden sonra geldiyse onu da bilmiyorum. Bu işin mizahi tarafı e, ama gerçekten o zaman o günün şartlarında kış şartları çok ağır. Bu ağır şartlardan dolayı padişaha böyle bir e, durum olduğu kendisine iletilmiş. Gerçekten insanların zor durumda oldukları, bu durumdan e, kurtulmaları gerektiği e, izah edilmiş. Padişah da tabii etkilenmiş ve e, hemen bir ferman yayınlamış. Bu tarihten itibaren artık e, Erzurum halkından, Erzurum ahalisinden vergi alınmayacaktır diye bir ferman yayınlamış. Daha sonra dönemin ünlü hattatları tarafından bu ferman e, beyaz bir, ya aynen şeydeki orijinaldir. Caminin girişindeki o taş orijinaldir. Mermer taş üzerine bu ferman işlenmiş ve şu an orijinal haliyle orada duruyor. E, o dönemlerde gerçekten burada yaşayan insanları çok rahatlatmış.
Yaşadığın şehir sana emanet. Gittiğin her yeri korumak görevin. Şehrinin tedrisatından geçmelisin. Bir küçük çocuk, bir hanımefendi, bir genç adam huzurla yürüyorken önünde dersi alıyorsun işte üstadım. Allah'ın özgür kulları, Allah'ın yardımıyla birlik ve düzen içinde yürüyor. Bunu anlamaya gücün yeter. Allah nerededir diye sor hadi şu çocuğa. Gözlerinden alacağın cevapla gülümse. İyiliğin, dostluğun ferahlattıklarından olmayı iste. Ne istersen onu bulursun bu alemin hazinesinde. Gönlünde ara, gönlünde bulacaksın. Allah'ı gönülde bulanlar her yerde olduğunu sana söyler üstadım. Böyle dedi ve uzaklaştı içimizdeki ses. Uzaklaştı da biz kaldık olduğumuz yerde. Allah kulunu da unutmuyor vesselam. Allah tecellisini cemalinde gösteriyor. Bakışı güzel olana. Bakışımız güzel olsun yeter üstadım.
Erzurum'da uzun yıllar kaldım. Bu vesileyle bütün çalışmalarımız Doğu Anadolu'ya ve Erzurum'a ait. Bu arada Erzurum'daki çalışmalarım sırasında ilgi duyduğum yapılardan birisi Lalapaşa Camii'ydi. Lala Mustafa Paşa on altıncı yüzyılın ortalarında aktif görevlerde bulunan ve aynı zamanda ikinci Selim'in lalası olan bir paşadır. Kanuni zamanında şöhreti artmış, ikinci vezirliğe kadar yükselmiş ama ne yazık ki sadrazam olamamış. bin beş yüz altmış bir altmış ikili yıllarda on üç ay müddetle Erzurum'da kalıyor. Erzurum'da görevli olduğu eyalet valiliği sırasında orada sayısız esere imza atıyor. Aynı zamanda Kıbrıs'ın fatihi olarak biliniyor, Gürcistan'ın fatihi olarak biliniyor ve gerçekten de o doğuda yaptığı yararlı işler nedeniyle de çok dikkat çeken bir paşa olarak bilinir. Erzurum'da bin beş yüz altmış bir altmış iki yıllarda on üç ay süreyle kalıyor. Bu süre içerisinde de Erzurum'da yapılaşmayı ilk başlatan, Osmanlı dönemi yapılaşmasını ilk başlatan yapılardan, paşalardan birisi olarak bilinir. Kendi adını taşıyan Lalapaşa Camii, aslında Lala Mustafa Paşa demek lazım. Lala Mustafa Paşa Camii bir küçük külliye görünümünde. Erzurum Kalesi'nin güneybatı eteğinde o zamanki surların içerisinde yer almakta olan bir yapıydı. Bu ve çevresinde e, bir muvakkithane, bir e, hamam, biraz daha uzakta bir hamam ve e, orada daha kanun zamanında yapılmış bir Beylerbeyi Sarayı bulunuyordu. Bu sarayla birlikte camiyi de yaptırmış oluyor. Caminin yapımı bin beş yüz altmış bir altmış iki yıllarda tamamlanmış oluyor. Kaynaklarda Mimar Sinan olarak görülüyor. Ama yapının mimari özellikleri merkezi plana sahip olması bakımından tamamıyla İstanbul ekolü veya işte o zamanki tanınan adıyla merkezi planlı camiler grubuna giriyor. Ancak yapıda Mimar Sinan'ın direkt olarak orada başından sonuna kadar refakat etmediği anlaşılıyor. Yerel mimarlara ya da İstanbul'dan gönderilen mimarlara bunları sipariş ettikleri anlaşılıyor. Merkezi planın aslı aslında on altıncı yüzyıl başlarında daha da belirginleşiyor. Elbistan Ulu Camii, Diyarbakır Fatih Paşa Camii gibi camilerle birlikte İstanbul'daki Şehzade Camii'de bu yapının en güzel örneklerini görüyoruz. Tabii daha sonra Sultanahmet'te de uygulanacak, Eminönü Yeni Camii'de de uygulanacak olan bir planın orada daha güzel, daha sade, daha bölgesel, daha coğrafi şartlara uygun şekilde bir denemesi gibi görünüyor. O yıllarda Erzurum nüfus bakımından çok az e, bir nüfusa sahipti ve son derece soğuktu. Hatta eyaletin merkezinin oraya taşınması e, daha sonra olmuştur. Bu bakımdan da e, orada yaptırılan ilk eserler gerçekten doğa şartlarına göre, doğa şartlara göre ve iklim şartlarına göre planlanmıştır. Lalapaşa Camii de bu şartlara uygun olarak kalın duvarlı, ortada dört ayak üzerine oturan merkezi bir kubbe, bunu dört yandan destekleyen e, yarım çapraz tonoz tarzında dört yarım kubbe ve köşelerde birer küçük kubbe ile adeta Şehzadebaşı Camii'nin küçük bir e, minyatür örneği gibi görülüyor. Avlusu yok ama önünde son cemaat yeri oldukça güzel yapıyla eş boyutlarda. Beden duvarları hareketli değil, kalın olması bakımından korunaklı, beden duvarlarıyla kaynaşmış vaziyetteki e, minarede kalın, sağlam ama e, abidevi tarzda bir eser olarak görülmüyor. Yani burada ortaya çıkan her şey daha sonraki Erzurum'da yaptırılacak olan veya çevrede yaptırılacak olan camilere bir model teşkil edecek. Bu bakımdan Lalapaşa Camii biz hem plan yönünden hem mimari yönden hem taşıdığı özellikler yönünden gerçekten dönemi için çok önemli sayıyoruz ve bu önemli sayılmasının bir nedeni de pencere alınlıklarındaki İznik çinilerinden kaynaklanıyor. Bu bir ara İznik çinileri mi değil mi acaba diye düşünüldü. Fakat sonradan küçük bir parçanın tahlil edilmesi sonucunda gerçekten de o dönem içerisinde İznik'te yaptırıldığı ortaya çıktı. Ve çinilerde kullanılan renklerin e, yavaş yavaş Osmanlı renkli sır tekniğinin bitiminden sonra sıraltı tekniğinde yaptırılmış olmaları da yine e, o daha sonraki yapılacak olan eserlere bir örnek teşkil ediyor. Ama tabii ki Diyarbakır'da yaptırılan eserlerden oldukça farklı.
Minberi akpak alınlara sesleniş, mihrabı ademiyetten var olmuşların merkezi. bin beş yüz altmış ikiden günümüze mühendisliği, sanatı, tevazuyu fısıldayan yüce mabet. Ecdat, banisi olduğunda yaşamak adına her şeyi düşünüyor. Cami, mektep ve hamamdan oluşan külliye, Lala Mustafa Paşa tarafından yaptırılmış.
Hemen yakınında e, Yakutiye Medresesi'nin bulunuyor olması, Kabe Mescidi'nin bulunuyor olması, Ulu Cami'ye çok yakın olması, e, Çifte Minareli Medrese'ye çok yakın olması, bunların hepsinin Sur içerisindeki ilk Erzurum'un yapılaşmasındaki önemli eserler arasında sayılıyor. De ifade ettiğimiz gibi on üç aylık bir süre içerisinde bunlar yapılmış ama daha sonraki yapılan eserlerin çoğu adeta bunu model almışlar. Düzgün, temiz, kesme taştan, buna küfeki taşı da diyoruz biz. Taştan yapılmış olan eserlerde özellikle minarenin iki renkli taş işçiliğine sahip olması, kalın gövdeye sahip olması, yapının beden duvarlarında az açıklığa sahip olması, iç mekanın birazcık karanlık olması bakımından, yani burası tamamıyla öyle yüksek boy, endamlı bir yapı olmaması mahiyetiyle doğrudan doğruya depremsellikle ilgili. Lalapaşa Camii bin beş yüz altmış iki yılında yapıldıktan sonra e, depremler geçirdi dedik. Bu depremlerden en kötüsü bin sekiz yüz elli dokuz yılındaki depremde yapılan, e, ondan sonra yapılan onarımlar. O tarihte giriş kapılarının etrafı biraz daha böyle profilli, biraz daha batı geleneğinde bir çerçeve içerisine alınmış. Hatta bu tarihte belki kitabe de yerinden sökülerek mihrabın üzerine yerleştirilmiş. Yani bugünkü yapım tarihini veren kitabe ve mihrabın üzerinde bulunuyor. Ruslar burayı fethettikleri zaman e, caminin pencere alınlıklarındaki o çinileri alıp götürmüşler bir kısmını, bir kısmını tahrip etmişler. Bugün kalanları da işte tahlil ettirdik. Onları da İznik çinisi olduğunu söyledik. Ayrıca içeride mihrabın hemen yanındaki minberi de tahrip etmişler. Burada bir taş minber vardı. Bu taş minberin bir kısmı kırılmıştı. Onun yerine de daha sonraki bin dokuz yüz altmış iki yılındaki onarımda yeni eklemeler yapılmış ahşaptan. Ancak bu ahşaptan yapılan kısımlar pek gözle fark edilmeyecek derecede mermerle uyuşum sağlayacak şekilde yapılmış. Ama sonradan fark ettiğimiz için son restorasyonlarda onları sıfırlayarak yeniden mermer haline getirildi.
Güneş düşerken bir secdeye, insan kalbindeki fırtınayı dindirir. Allah lafzıyla kapanırken gökler yerlere, hayır hasenat müminle buluşur. Kesme taş malzemeye tarih boyunca vatan evlatları yaslanmış. Kubbelerin içindeki kalem işleri, pencerelerinin üstündeki çiniler, gönül coşkunluğunu izlemiş geçen onlarca yılda.
Çift sıra pencerelerle aydınlanan camimizin son cemaat yerindeki taç kapı dışında iki yanda yer alan kapılarla da içeriye bağlantısı sağlanmıştır. Mihrabının üzerinde yer alan inşa kitabesi bin beş yüz altmış iki bin beş yüz altmış üç tarihini taşımaktadır. Lala Mustafa Paşa Camisi tarih boyunca defalarca onarım görmüş. Müezzin mahfilinin dışında geçmişin nezaketine örnek Paşa mahfili. Şamdanlara işlenmiş bitkisel süslemeler bir güzelliğe dalmamızı sağlıyor. Güneş batıyor Erzurum'da. Gün Süveyda'da bir nokta daha bırakıyor memleketin bu güzel şehrine. Allah hiçbir kimseyi gücünün yetmeyeceği şeyle yükümlü kılmaz. Rabbimiz, gidişimiz sanadır, rızan içindir diyerek veda ediyoruz Lala Mustafa Paşa'nın tarihimizin mirasına.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون. كل آمن بالله وملائكته وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله. وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير. لا يكلف الله نفسا إلا وسعها. لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا. أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين.
Sadakallahul azim.